Sol taraftaki kol ışıklandırmamızla alakalı. Auto demek otomatik far. Bir tık çevirdim park farım. Bir tık çevirdim kısa farım. İleri ittim uzunlar. Kendime çektim. Selektör. Aşağı sol sinyal. Yukarı sağ sinyal. Geldik buraya devir göstergemiz. Altında hararet göstergemiz var. P el freni çekildi demek. Elektronik hız göstergem. Normal hız göstergem. Motor arıza lambası ve benzin göstergem. Yani bu araç benzinli, yakıt depomda sağda. Silecek kolum. Kendime çektim. Cam suyu ileri ittim. Arka cam suyu aşağı kademe kademe. Ön cam silecek çalışır. Başındaki kademe kademe arkaya çalıştırır. Geldik buraya. Start stop. Dörtlü flaşör. Kapı kilit. Aşağı tarafta klimalarımın yönleri var. Yüzüme vurur. Yüz ve ayağıma vurur. Sadece ayaklarıma vurur. Ön cam ve ayağıma vurur. Sadece ön camıma vurur. Üzerine bastığımda da arka cam. Arka cam kare, ön cam oval belirtilmiş. İç aydınlatmam burada, araç iç aydınlatmam. Vites sayımda toplam yedi. altısı ileri, biri geri. iki fren sistemim var. Bir ayak frenim. Bir el frenim, tamam mı?